Ve yardımlar da göndereceklerini bugünkü görüşmemizde de Ararat Mirzoyan söyledi. Sürekli de zaten soruyorlar, ilave bir isteğiniz var mı diye. Bunun için de teşekkür ediyoruz. Yani Ermenistan bu zor günümüzde insanımıza dostluk elini uzattı. Dayanışma ve işbirliği sergiledi. Ermenistan 1999'da Gölcük depremi sırasında da yine ülkemize insani yardım malzemesi göndermişti. Yine Ermenistan da maalesef deprem kuşağı üzerinde yer alıyor. 1988 yılında Spitak depremi halen hafızamızdaki yerini koruyor. Çünkü çok sayıda insan vefat etmişti o depremden sonra. Ve o depremin ardından Türkiye'nin yardımları Alican sınır kapısından geçirilerek Ermenistan'a ulaştırılmıştı. Yıllar sonra yine aynı sınır kapısından bu kez Ermenistan'ın insani yardımları ülkemize geldi. Ve bu dayanışmamızı devam ettirmemiz gerekiyor. Güney Kafkasya'da normalleşme süreci devam ediyor. Bugün insani alanda ortaya koymuş olduğumuz işbirliği anlayışının bu sürece destek olacağına inanıyoruz. Ermenistan'ın Türkiye ve Azerbaycan'la normalleşme sürecinde yaşanacak ilerleme bölgemizin huzur ve refahına katkı sağlayacaktır. Mevkidaşım Mirzoyan'la bugün gerek Türkiye-Ermenistan ilişkilerinin normalleşmesi sürecinde atılacak adımları görüştük. Ayrıca devam eden Azerbaycan-Ermenistan arasındaki görüşmeler, kapsamlı barış anlaşması müzakereler hakkında da kendilerinden bilgi aldık. Ben burada özellikle şunu söylemek istiyorum. Bu üç ülke samimi adımlar atarsa Güney Kafkasya'da kalıcı barışı ve huzuru tesis edebiliriz ve Güney Kafkasya'nın kalıcı istikrarı bu bölgenin ekonomik kalkınması bakımından da son derece önemlidir. Özellikle Covid'den sonra ve Ukrayna Savaşı'ndan sonra Doğu-Batı Orta koridoru son derece önem kazandı. Dolayısıyla bu güzergahta olan ülkeler olarak sadece kendi bölgemizin istikrarı ve kalkınması için değil, özellikle Asya ve Avrupa'nın işbirliğinin artırılması yönündeki atacakları adımlara da önemli katkılar sağlayabiliriz. Biz bugün yine normalleşme sürecinde hangi adımlar atabileceğimizi konuştuğumuzu söylemiştim. Bunlardan bir tanesi de tarihi İpek Yolu'nun İpek Yolu Köprüsü'nün yeniden inşasıdır. Bir taraftan geleceğe yönelik hazırlıklarımız devam ediyor. Sınır geçişlerinde köprülerle ilgili her iki tarafında analizleri, tespitleri var. Ve yollarla ilgili bu sınır kapısına gidecek yollarla ilgili atabileceğimiz adımlar var. Ve bu adımları daha da hızlandırma konusunda bugün mutabık kaldık. Ayrıca bu tarihi 9. yüzyılda, bazılarına göre 10. yüzyılda inşa edilen sadece iki ayağı var. Bir tarafı Ermenistan tarafında, bir tarafı Türkiye tarafında. Dolayısıyla bu İpek Yolu Köprüsü'nün de yeniden inşa edilmesi, ihya edilmesi son derece anlamlı olacak. Bu konuda da birlikte çalışacağız. Ve arkadaşlarımız, özel temsilcilerimiz de önümüzdeki süreçte atılacak adımlar konusunda çalışmalarını sürdürecekler. Ama bugünkü ziyaret ve bu zor günlerde göstermiş oldukları dayanışma ve bize verdikleri destek son derece anlamlıdır. Bir kere daha teşekkür ederek sözü Ararat Mirzoyan'a bırakmak istiyorum.
Evet sevgili seyirciler, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun açıklamalarını getirdik. Konuk Ermenistan Dışişleri Bakanı ile yaptığı basın toplantısından detayları paylaştık. Şimdi deprem bölgesinden hikayeleri ekranlarınıza yansıtmayı sürdürüyoruz. Kimi zaman işte mucize tanımını biz kullanıyoruz ama belki şunu da ifade edelim. Yani mucize ne demektir? Bunu yaşayan bilir. Öyle bir an oluyor ki depremzede işte 5-6 gün enkazın altından çıkıyor ve bir şeylere tutunuyor. Orada su buluyor, bir şekilde hayata tutunuyor. Şimdi onlardan birisi Fırat Albayram'ın hikayesi gelecek. Hatay'da tam da bulunduğu binadan, otelden kaçmaya çalışırken göçük altında kaldı ama bacağı sıkışmıştı ve trabzanlara, merdivenin trabzanlarına ve